Birinci şifreyi paylaşalım ama bekleyen bir telefonumuz varmış. İzleyicimizi bekletmeyelim. Telefondan hemen sonra ilk şifreyi paylaşalım. Hoş geldiniz.
Alo.
Hoş geldiniz İzmir.
Hoş bulduk. Hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun.
Ege'ye selamlar, teşekkürler. Buyurun efendim.
Benim hocama sorum şöyle. Ben bir arkadaşımla beraber çalışırken benden emanet altın bilezik aldı.
Evet.
Kısmetti, kaderdi. Onun kaynıyla evlenmek zorunda kaldım. Yani kısmetimde o varmış, evlendim.
Hı hı.
Hoca nikah kıyılırken bana dediler ki mehir dedikleri şey iki bilezik yapacağım. Hoca işte ne vereceğiniz deyince iki bileziği yapacağız dediler. Bir emanet bileziği var, üç tane bilezik yapacağız dediler. Yıllar geçti. Benim şimdi iki tane üniversite okuyan kızım var. Elim çok dara düştü, ihtiyaçları var diye istemek zorunda kaldım. Şimdi bana inkar ediyorlar, biz senden bilezik falan almadık diye.
Peki o iki bileziği verdiler mi mehirde konuşulan?
Hayır hocam, elime kına bir nikahımda, düğünümde ne kına, ne düğün gördüm, ne alyansımı gördüm. Yani bana vaat ettiklerinin hiçbir şeyini görmedim. Sadece acı keder gördüm onlardan.
Sadece acı ve keder gördüm. Vaat edilen, verilen sözlerin hiçbirisi yerine gelmedi diyorsunuz.
Aynen. Hiçbirisi görmedim yani.
Mehirde iki bilezik, bir de önceden sizin borç verdiğiniz bileziği dahil ettiler. Üç bilezik dediler. Aslında sizin alacağınız o yani sonuçta. Onu mehire niye dahil ediyorlar?
Evet yıllar.
O sizin alacağınız. Sizin zaten sahip olduğunuz bir şey yani.
Evet hocam. Şöyle söyleyeyim, yıllarca biz çiftliklerde çalıştık, biriktirdik. Abisi onun eşimin elinden aldı. Onları da istediğimiz zaman bu el kendi ailesinden kayınbiraderlerin çocuklarını toplayıp öldürmeye kadar geldiler yani bize.
Allah Allah.
Yani yıllar geçti, kızımın tedavisinde hastalıklarla mücadele ettim, kendim rahatsızım. Yani gözümün nurunu döküyorum, el işi yapıp çocuklarımı okutacağım diye iki kızım üniversitede okuyor, zorlandım, bileziğimi verin dedim, durumunuz iyi.
Hı hı.
Şimdi de bana inkar ediyorlar, biz senden para da almadık, bilezik de almadık diye.
Hı.
Ben mehri geçtim hocam, hani mehir onlar hani sözle söylenmiş şey diye.
Evet.
Ama emanet verdim bileziğimi istiyorum, inkar ediyorlar.
Evet. Durumları nasıl peki? Yani maddi olarak durumları?
Hocam durumları evet düzeldi, ev aldılar, iş kurdular, araçları var, çocuklarını evlendirdi.
Hmm.
Yani durumları düzeldi. Benim de çok zor durumda olduğum için ekmek alma durumumda olmadığı için hani ben en azından çocuklarım okusun.
Evet, evet.
Okulundan geri, eğitimden geri kalmasın diye istedim, inkar edip. 3 gün önce çocuğunu gönderdi. Amcası, babanız amcan arasında anlaşmışlar dedi. 3 gün sonra beni aradıktan sonra biz senden öyle bir emanet falan almadık diyorlar.
Hmm.
Evet.
Yani çok zor durumdayım.
Peki eşiniz ne diyor?
Psikolojim iyice alt üst oluyor. Eşim onlara bulaşma diyor. Kendini geri çekiyor ama eşimin de maddi desteği olmadığı için bana gerçekten zor duruma düşüyor. Böyle düşünmekten kafayı yiyeceğim.
Eşiniz çalışıyor mu?
Çalışıyor, kendine çalışıyor. Yani ne çocukların ne bana faydası yok.
Size faydası yok, çocuklarınıza faydası yok, kendisine çalışıyor.
Yok.
Aslında mehri normalde hocam eşi vermesi gerekmiyor mu? Öyle mi anlaşılır? Yani normalde eşi vermesi gerekiyor değil mi mehri?
Tabii muhatap eşi.
Muhatap eşi, ama onlar biz vereceğiz dedilerse peki onlar mı verir?
Muhatap.
Nasıl olur?
Artık onlar kendi aralarında
Hı.
muhatap olan asıl eşi. Yani mükellef olan hanımefendinin mehrini verme mecburiyetinde olan odur.
Hı.
Yani konuşulmuş da, konuşulmasaydı da bu sefer mehri misil olurdu.
Konuşulmuş iki bilezik denmiş. Evet.
Yani hanımefendinin hakkıdır. Diğer ödünç neyse bu da odur. Yani ödünç verdi, onu da alamıyor. Yani bunlar kul hakkıdır.
Onu da alamıyor.
Hiçbir şey alamıyorum hocam.
Bunun affı yok.
Hiçbir şey.
Ama eşiniz de bu konuda biraz ağırlığını koymalı yani.
Bunun affı yok.
Eşiniz sonuçta diyecek ya şu borcumuzu verin, size emanet verilmiş, onu geri verin diyecek eşiniz.
Yok hocam, istediğimiz zaman daha önce de çalıştığımız para borç istediler bizden. Biz verdik. Borç verdiğimiz parayı istediğimiz zaman bile kendi kayınbiraderinin çocuklarını topladı, silahla, sopayla, bıçakla beniyle eşimi öldürmeye kadar geldiler. Gözümüzü korkutuyorlar yani.
Oo, hocam yani. O yüzden eşiniz size şey diyor yani sakın onlara bulaşma diyor.
Biraz geri dur
Aynen
Onlara bulaşma diyor.
deyişi bundan dolayıdır.
öyle.
Yani yine alır da burada değil de ebedi hayatta alır ama.
Hem de öyle bir alır ki hocam.
Tabii öyle. Hem de dediğiniz gibi iflas, iflas.
Öyle çetin bir hesap olur ki.
Asıl yani etedrûne menil müflis. Biliyor musunuz iflas eden kimdir diye soruyor Efendimiz. Ya Resulallah, malı mülkü bir zarara ziyana uğrayıp da elinden çıkana iflas etti denilir. Hayır, hayır. Düşmez kalkmaz bir Allah. Asıl iflas birisinin malını aldı vermedi, iftira etti, gıybet etti.
Zulmetti.
Bu sefer bu kişinin sevapları onlara verilir, karşılamaz. Onun günahları buna yüklenir. Sümme turuha finnâr ve cehenneme sevk edilir. İşte iflas odur.
Esas iflas odur.
Ebediyet iflası budur.
Allah korusun. Allah.
Hocam
Ondan çok korkmak lazım.
24 yıl oldu onların geliniyim.
Oo.
24 yıldır bir gün yüzümü güldürmediler yani. Para istemedim, pul istemedim, yiyecek istemedim. Düşünün yani bekar kızdım ben, gelin geldim, elime kına dahil yakmadılar hocam.
Peki söz uçar yazı kalır denir ya, elinizde yazılı bir şey var mı peki bu konuyla ilgili?
Yok hocam, annem babam olmadığı için onları gerçekten annem babam kadar sevdim, o kadar güvendim, yazımadığı hiçbir şey yok.
Yok. Ah işte her şey güvenden kaynaklanıyor. Güveniyorsunuz sonra.
Aynen öyle.
Yani sevgili Peygamberimizin düşün ki ya bir cenaze geliyor. Bu zatın borcu var mıydı? Vardı. Ödeyecek karşılığı var mı? Yok. Öyleyse ashabım bunun namazını siz kıldırın. Bu da ashaba ağır geliyor. Ya Resulallah, siz varken biz kıldırmayalım. Siz kıldırın. Borcuna ben kefilim diyor. Ebu Katade Hazretleri böyle diyor.
Evet.
Bir süre sonra Peygamberimiz Ebu Katade'ye rastlayınca soruyor. Ebu Katade, ödedin mi o adamın borcunu? Ödedim ya Resulallah. El-am beritte cildete. Adamın canını rahatlattın, tenini serinlettin. Ebu Katade öyle diyor. Yani ebediyet müflisi olmaktan çok korkmak lazım. Bu dünyada vermiyor. Ama bana sual sorarlar da şaşarsam, sıratı geçerken nara düşersem, mümin kardeşlerden ayrı düşersem, hayıf bana, yazık bana, vah bana dediği gibi.
Yine hadis-i şerif vardı galiba hocam. Hani maddi durumu iyi olup da zengin olup da borcunu ödemeyenin
Matlul ganiyyi zulmün. Varlıklı kişinin borcunu ödememesi zulümdür.
durumu zulümdür. Zulümdür.
Zulmün hasmı da Allah'tır.
Evet.
فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Zalimlerin yaptıklarından Allah'ı habersiz sanma.
Habersiz sanma.
Gözlerin, gönüllerin dehşet ve şiddetle yerinden oynadığı güne bırakmaktadır Allah.
Evet.
Evet.
Hocam ne yapmam lazım? Yani bunlar aklıma geldikçe böyle içim yanıyor, beddua ediyorum. Yani ister istemez dilimden dökülüyor.
Beddua da ediyor tabii.
Yani
Çocuklarım var dediniz, öğrenci okuyorlar dediniz. Kaç yaşında evlatlarınız?
biri 23 yaşında, biri de 21 yaşında hocam. Biri de lise öğrencisi 15 yaşında.
Evet, evet.
3 tane kız çocuğum var ellerinizden öper. Yani onlar için mücadele ediyor.
Ya. Evet.
Ama gücüm yetmiyor ve belirli bir zamanda içim yandığı için ağzımdan kötü şeyler çıkıyor. Onu nasıl engelleyeceğim, yapamıyorum.
Öyle kötü şeyler çıkmasına mani ol ama beddua etme hakkını da tanıyor. Şimdi o kişi size zulmetmiştir. Siz şimdi mazlum durumdasınız. Mazlum beddua edebilir mi? Beddua etme yetkisi var mı? Var. Beddua edebilir. Ondan da korkmak lazım. Yani mazlumun, mağdurun bedduasından korkmak lazım.
Peki. Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.